Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun adı Dream League Soccer. Ben çok da oyuna başladım. Hiçbir yerimde duramıyorum arkadaşlar. Takımımı gösteremedim. Vuruş dışarıda. Denak. Rakip. Zalgiris miydi onun adı? Tam göremedim de. Ne alaka diyecek. Ya onda topu çalmaya çalışmıştım ya. O, oraya atmaya değil. Oy. Ras Pereira de Sa. Pereira de Sa. Sa. Selamun aleyküm. Geri çekti. Ervin'e. Ervin ileri attı. Eduard. Dart Aya'ya. Aya. Yok. Gayet. Aya. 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 Pereira de Sa. Meissner. Becker. Ervin koş Ervin. Verdiğin gibi at Ervin. Chaplin. Leglet. Leglet çekti sana. Odoy. Odoy pası Aya. Aya Pereira de Sa'ya. Pereira dışarıda. Bir vuruşumuz dışarıda olmasın abi. Şimdi Zwinkels'miş ya. Zalgiris'le Zwinkels'in ne alakası var? Ervin pası verdi Pereira de Sa'ya. Arkadaşlar bu, seri, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, bildirimleri açın derken corner oldu. Acayip korktum birden. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın, like atın. Öyle. Arkadaşlar. Daha yeni videolarda çekeceğim derken daha yeni bir videolarda çekeceğim arkadaşlar. Bu şu anda üçüncü arkadaşlar, bir Brawl Stars çektim. Bir, bir Brawl Stars çekti, yani çektim. Ondan sonra üç tane P E S çektim. Bu sefer de Dream League Soccer. Bu sefer de Dream League Soccer çekiyorum. Kafa topu da çekerim arkadaşlar. Drift Max Pro otobüs oyunu, yani bu simülatör. Ondan da çekerim belki. Bende olan hangi oyun varsa onları çekeceğim abi. He, Roblox mu? Ona bakarız yani. Onun haberini de size veririm bir dahaki videoda. İlk yarı bitti. sıfır sıfır. İlk yarıda gol atamadık. <laughs> Bu çok nadir görünen bir şey değil.
Yani nasıl, neden? Yani ben sürekli benim rekorum ilk yarıda iki gol atmak. Yani bütün YouTuber'lar da şu anda bunu izliyorsa ki izleyemezler. Neden baksınlar ki benim kanala? İşte bu dediğimi sakın umursamayın arkadaşlar. E işte e, ünlü YouTuber'lar böyle ilk yarıda belki sekiz gol atmış olabilir. Ona fazla. Hocam pe- kırmızı kart. Sarı mı? Şu pozisyona kırmızı kart mı verirsiniz, sarı kart mı? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Hadi aya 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 gidiyor aya. Aya topu aya götürüyor. Tebrikler. Gol atamama konusunda birinci oldu. Ramiz Aya. Ramzi Aya pardon. Ramzi Aya. Pereira Desay'dı şu anda. Pereira. Des Uf! doksana harika gitmişti ya. Pereira des Rolly Pereira de sağa çıkıyor. Stepi Mavi Didi giriyor. Winkles kullandı. Ervin yakalayamadı. Ervin. Hoy. Pası geçmedi. Mavidi de. Koş Diara. Sen olanaksız işlerin adamısın. Diara aferin. Olanaksız işlerin adamına. Ben dur penaltı kullandırtayım mı? Kendime penaltı kullandıracağım bak. Böyle geziniyorum, geziniyorum, geziniyorum. Geziniyorum. Şimdi penaltı kullanacağım az sonra herhalde inşallah. Hocam ya. İnsan bir kaymaz mı topa? Şu ceza sahası içine girdim. Hocam penaltı. Evet penaltı bakın arkadaşlar. Bu penaltı da atamazsam eğer. İnşallah atarım. Sakın Fadika. Sakın, sakın Fadika. Lenglet bir atmayı denesin mi? Lenglet! İşte bu. Penaltıdan goller. Boss da seviniyor. Oyuncu değişikliği yaptık. Stepane Diarra çıkıyor. Daniel Johnson oyuna giriyor. İmers. İki dakikada kapanların ustasısın Diarra. Adamın dibisin. Ne penaltı kullan kullanırım zannettim ha. Öyle bir şey yok. İmkansız, olanaksız. Kişna. Eduard ya. Seni acayip çok seviyorum. Uzaktan gol atma uzmanı. Demedim mi? Demedim mi? Uzaktan gol at atanların ustası demedim mi? İzleyin. Görün izleyin. İzleyin. Uzaktan atanların ustası demedim mi ben bu Mavidi diye?
Bu adama da bir beceriksiz desinler. Yani pişman olurlar. Şu Eduard'ı, pardon. Ayaşırı Eduard'ı. Değiştirdim işte. Yani arkadaşlar demiyor muyum ya uzakta atanların uzmanı diye. Ya bir şey yapmamışım orada. Ramzi Ay'a çıkıyor. Callum Elder giriyor. Hadi Elder hadi bir şey yapar. Eduard. Uy. Niye be? İleriden Mavidi diye versek. Çok güzel top. Ya bu olur da. Bu top olurdu. Orada kayınca o serbest vuruş olsaydı güzel olurdu. Kaymadı işte. E kaydı da bana uzaktı. Mister. Olanaksız yere. En çok top çalanların, uzakta atanların uzmanı. Yine iş başında. Da dışarı atmasaydı iyiydi. Güzel gitti ama dışarı çıktı işte. beş dakika olsun. Fena vermiş. Ne oldu da beş dakika veriyorsun hakem? Bu da terör. <laughs> Şaka. Size bir Mavidi de demiyor muyuz adamın dibidir diye. Barcelona maçı bir dahaki D L S videosunda. Dante kim ya? Tanıyan var mı? Ben şu Dante'yi bilmiyorum. yüz on yedilik bir tane oyuncu olsaydı alırdım ha. Kau. Hı? İkisinin komşusu. yetmiş beş diyor. Ajan. Hmm, seksen üstünde efsane bir oyuncu. Serbest bırakma işi burada. Ama para gelmiyor bana. Evet. Ne oldu ya burada? Koçlar kısmı burada yirmi tane şey. Bir oyuncu diyor. Yaygın kullanım. Atılım. Yeni istatistikleri. Kondisyon oh. Fadigaya. Gınmavici diye. Gın.
Taite. Ya şöyle yine bir Taite. Hızlı yükseliyor. Başka bir şey var. Diğer da verelim. Niye portala verdik? Şimdi Elder'e verdik. Odo'ya da verelim. Eduard'a verdik. Lenglet'e verelim. Lenglet'e tekrar. Macmillan. Kimse artık. Nihan Bey'e de verelim. Hardeveld'e de. Atılım. Atılım ne ya? Kalecilik diyor. Bosa, Da Silva da var. Da Silva ya. Da Manfredini miydi ne vardı? Ha, onu sattım ya ben ya. Da Silva. Ne? Sen ne yaptım ki ben ya? Boşu boşuna şeyimi mi kullandım? Ya abi. Para çalıyorlar. Ya net para çalıyorlar burada. Hepsi paramızı bitiriyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu bugün de bu kadar da arkadaşlar. Bir daha videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.